Ahmet Uçar amcamızın 5,5 beygir dalgıcını devreye aldık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Allah razı olsun. Allah pişman etmesin.
Memnunsun inşallah Ahmet amca.
İnşallah.
İnşallah.
Suyumuzu da gösterelim. Hava bulutlu.
Panellerimizi de alabilirsin abi.
Evet, tabii tabii.
Elektrik işinden vazgeçin, panele yatırımınızı yapın.
Evet.
5,5 beygir dalgıcımızı 100 metrede 2 inç çıkışlı çalışmaktadır.
Aynen. Havayı da göstereyim.
Evet, bulutlu havada panelimizin faydası budur işte.
Hava, evet. Evet, bulutlu havada saat öğleden sonra 3'e 20 kala.
Arazimizdeki suyumuz.
Bakalım önümüzdeki aylarda bırakın.